Alın götürün beni çağların ötesine, garipler diyarının bülbüllerin sesine. Yeni bir keşif var mı ölümün çaresine? Her gelen bak gidiyor, baktın mı hikmetine? Al aklını başına, karışma bak işine. Uyma havayı nefse, aldanma hiç boşuna. Yaratanın hükmüdür dünyanın böylesine. Sonsuz olan hayatın, bak onun hesabına. Bırak her şey yerine, şükreyle her haline. Öyle kurulmuş düzen, akıl ermez işine. Muhteşem bir deveran herkesin kaderine. Hiçbir şey yok ki asla olsun kendi kendine. Kelebek, arı, çiçek, haydi söyle birine. Menfaatların hangisi gelecek mi yerine? Karışma, bak işine, düşmez senin haddine. Bir kudret-i ilahi var ki kainatın hepsine. O böyle ol dedik ki, bak onun hikmetine. Dağlar, çöller, deryalar, hepsi uydu emrine. Yarattı yüce Allah her şey yerli yerine. Canlı, cansız her varlık şahittir kudretine.